Selam. Adile Naşit, bugünün milyonlarca büyük çocuğu için, masalcı teyze ya da Hafize Ana'dır. Türk tiyatro, sinema ve televizyon dünyasının bu küçük dev kadını, 1987 yılında yaşama veda etti ama kalplerden hiçbir zaman silinmedi. Biz onu belki de en çok, göbeğini hoplata hoplata gülen, şefkatli anne olarak hatırlıyoruz. Ancak Adile annenin, gülerken, aslında içinin nasıl yandığını, milyonlarca kuzucuğa masallar anlatırken, kendi kuzucuğuna nasıl ağıt yaktığını, evinin baş köşesinde nasıl bir dram sergilendiğini, büyük çoğunluğumuz, hiçbir zaman bilmedi. Adile Naşit, 1950 yılında, kendisi gibi tiyatro oyuncusu olan Ziya Keskiner ile evlendi. 1952 yılında, çiftin bir çocukları dünyaya geldi. Bu sağ yanağında beni olan, güzel gözlü çocuğun adını Ahmet koydular. Ahmet, ilkokul 2. sınıfa geldiğinde rahatsızlandı. Kalbinin doğuştan delik olduğu ortaya çıktı. Uzun yıllar okula gidemedi. İlkokul bitirme sınavlarını dışarıdan verdi. Ortaokul bitirme sınavlarına hazırlandığı dönemde kalp ameliyatına girdi. 1966 yılının 16 Haziran günü yapılan operasyon çok başarılı geçti derken, Ahmet fenalaşarak komaya girdi. Bir daha da uyanamadı. Adile Naşit o gün, Gazanfer Özcan Gönül Ülkü Tiyatrosu'yla İzmir'de turnedeydi. Bu haberi aldıktan sonra, bağrına taş basıp sahneye çıktı. Salondaki izleyicileri kahkahayla güldürürken, kendisinin içi cayır cayır yanıyordu. Üstelik oğlunu kaybettiği gün, kendisinin doğum günüydü. Adile anne, bu dramı, yıllarca evinin baş köşesine astığı gencecik oğlu Ahmet'in resmiyle, her gün yeniden yaşadı. Ancak ondan tek çocuğunu alan Tanrı, yıllar sonra ona, milyonlarca çocuğun sevgisini armağan etti. Adile Naşit, 1982 yılının Temmuz ayında, hayatının en kötü ikinci haberini yine İzmir'de aldı. 32 yıllık hayat arkadaşı Ziya Keskiner'in ölüm haberi, Sezen Aksu Aile Gazinosu komedisinin birinci bölüm arasında geldi. Ancak hiç kimse kendisine, ikinci bölüm öncesinde, bu haberi veremedi. Adile Naşit, oyunun bitiminde aldığı haberle, bir kez daha yıkılmıştı. Kocası Ziya Keskiner de, oğlu Ahmet gibi Karacaahmet mezarlığına defnedildi. 1987 yılında, Adile Naşit'i de yanlarına aldılar. Artık hiç ayrılmayacaklar.